Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevilen oyuncumuz Hande Erçel İtalya'ya gitti ve bayramı İtalya'da Hakan Sabancı ile beraber kutladı. Bizler de İtalya'dan olan güzel görüntüleri sizlerle paylaşım ediyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve devamlı Hande Erçel'den yepyeni haberler ve fotolar bekliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.